Birlik ve Dayanışma Sendikası olarak 2-6 Aralık tarihleri arasında diğer meslek örgütleriyle birlikte meslek onurumuz ve halkın sağlığı için 5 gün iş bırakıyoruz. Bilindiği üzere yönetmelik taslak olarak çıktığından beri itiraz ve uyarılarımızı dile getirdik. Bu amaçla 19 Ekim'de Ankara'da büyük bir miting gerçekleştirdik. Ardından 5, 6, 7 Kasım tarihlerinde 3 gün iş bıraktık. Bu yönetmeliği kabul etmeyeceğimizi, derhal geri çekilmesi talebimiz olduğunu ilettik. Ancak bakanlıktan herhangi bir yanıt gelmeyince ve bu konuda da bir geri adım atılamayınca 8 Kasım tarihinde diğer meslek örgütleriyle birlikte 2-6 Aralık tarihleri için 5 gün iş bırakacağımızı açıklamıştık. Yönetmeliğin çalışanları ilgilendiren kısmı ile birlikte dolaylı olarak halkın sağlığına ve sağlık hakkına müdahale eden yönleriyle kabul etmeyeceğimizi de ayrıca bildiriyoruz. Burada bize bazı kriterler ve şartlar ve hedefler üzerinden, bazı sayılar ve katsayılar ve formüller üzerinden dolaylı olarak hastanın da sağlık hakkına ve müdahale söz konusu. Bu şart ve kriterlerin çalışanın ücretlerine etki etmesi, üstelik kendi elinde olmayan nedenlerden dolayı etki etmesini kabul edemeyeceğimiz gibi hastanın hastaneye gidiş sayısının, doktora başvuru sayısının, kullanacağı ilacın ya da sağlık kurumundan yararlanma isteğinin olmamasının bir şekilde bizler aracılığıyla yönlendirilmeye çalışılması ya da kısıtlanmaya çalışılmasını da kabul etmiyoruz. Burada bizim geçimimizle hastaya olan tanı ve ileri tetkiki konusunda bir ayrım da bulunmamız bekleniyor. Tabii ki meslek ilkelerimiz gereği ve hekimlik gereği, ebe ve hemşirelerin meslek ilkeleri gereği böyle bir yönlendirme herhangi bir formül veya katsayı aracılığıyla asla olmayacaktır. Biz mesleğimizi ve işimizi olması gerektiği gibi aynen devam ettireceğiz. Bunun da zaten yaşanması zor olan koşullarda ve çoğu ebe hemşirenin yoksulluk sınırının altında ücretlerle geçinmeye çalıştığı bir durumda, hekimlerin de bunun biraz üzerinde rakamlarla geçinmeye çalıştığı durumda ücretlerden kesinti haline dönüşmesini kabul etmiyoruz. Bizim uyarı ve itirazlarımızı dile getirdiğimizden beri tabii Sağlık Bakanlığı tarafından da farklı şekilde savunmalar ortaya konuluyor. Bunlardan birisi akılcı ilaç kullanımı ve kronik hastalıkların takibinin daha iyi yapılması, daha nitelikli bir sağlık hizmeti olacağı yönünde. Fakat gerçeklere baktığımızda böyle bir durum söz konusu olmuyor. Zira nitelikli bir sağlık hizmetinin en birincil koşulu ve en başta olması gereken hem hekime, hem ebe hemşireye, hem sağlık çalışanına, hem de hastaya verilmesi gereken gerekli ve yeterli süredir. Biz sağlık alanına baktığımızda bu süreyi ne yazık ki göremiyoruz. Gerek kronik hastalıkların takibinde, gerekse diğer koruyucu sağlık hizmetlerinde, yine tedavi edici hizmetlerde bu süre olmadan herhangi bir nitelikten bahsedilmesi mümkün değildir.
Bakanlık tabii sayılar üzerinden değerlendirmeyi çok seviyor. Acil başvuru sayısı, yıllık toplam muayene sayısı, yoğun bakım yatak sayısı şeklinde rakamlar üzerinden bir başarı değerlendirmesi yapıyor. Ama biz biliyoruz ki sağlık gibi önemli bir konuda sayılar, katsayılar, formüller bir değerlendirme aracı olamaz. Onlar baktıkları zaman sayı görüyor olabilirler ama biz sahada çalışanlar olarak, bu işi yapanlar olarak karşımızda bebeği, genci, yaşlısını, hastasını, onların her birinin ayrı ihtiyacını görüyoruz. Dolayısıyla insanın sağlığını ve şifa bulmasını önemsiyoruz. Bu sayıların ve performansın hekimlere, çalışanlara bir dayatma şeklinde devam etmesi ve bunların ücretlere etki etmesi ile bir şekilde geçimi ile hasta arasına farklı kriterlerin konmasını kesinlikle kabul etmiyoruz. Bunu meslek onurumuzla bağdaştıramıyoruz, meslek ilkeleriyle bağdaştıramıyoruz. Ayrıca halkın sağlığına da herhangi bir yararı olacağını düşünmüyoruz. Dolayısıyla bu şekilde planlamalar yaparken Sağlık Bakanlığı'nın öncelikle meslek örgütleriyle, sahada bu işi yapan meslektaşlarla, çalışanlarla görüşmeler yapması gerektiğini ve sağlık alanında zaten çokça var olan birçok probleme çözüm bulmaya çalışmasını, çözüm bulmak yerine bu şekilde yönetmeliklerle sorunları daha da artıracak hale getirmemesini istiyoruz. Bu yönetmelikte aile hekimlerinin ve aile hekimliğinde çalışan ebe ve hemşirelerin iş güvencesi yok sayılıyor. Açıkça anayasaya, yasalara ve uluslararası sözleşmelere aykırı bir şekilde işin devamlılığı bakanlıkça daha sonra belirlenecek olan bazı kriter ve hedeflere ve başarı oranlarına bağlanmış durumda. Bunların ne olduğunu henüz bilmiyoruz. Her sözleşme döneminde yeniden belirlenecek ve bölgesel olarak da değişebilecek. Hem iş güvencemize hem de geçimimize açıkça bir tehdit mevcut. Dolaylı olarak da halkın sağlık ihtiyacına, sağlık hakkını yönlendirmeye, formül ve katsayılarla yön vermeye çalışan bir durum mevcut. Biz mesleğimizin gerektirdiği ilkelere uygun olarak, tıbbi gereklere uygun olarak, hastamızın ihtiyacının ne olduğunu belirleyerek ve her zaman yaptığımız gibi ne yapmamız gerektiğini bilerek ve aynı şekilde devam etmek istiyoruz. Bu alana herhangi bir müdahale istemiyoruz. Mesleki özerkliğimizi korumak istiyoruz. Dolayısıyla meslek ilke ve onurumuz için ve halkın sağlığı için halkın yararına olmayacak, halkın sağlığına, koruyucu sağlığa, sağlıklı bir geleceğe katkısı olmayacak hiçbir uygulamayı da kabul etmeyeceğimizi tekrar bildiriyoruz. Daha önce de pek çok defa dile getirdik. Sağlık çalışanlarında ücretlendirme pek çok formülle, denklemle, performans üzerinden, değişik katsayılarla pek çok değişkenin hesap edildiği bir ücretlendirme şeklinde. Biz emekliliğimize yansıyan, emeğimizin hakkının karşılığı olan, emeğimizin ve aldığımız iş sorumluluğunun riskinin karşılığı olan insanca yaşam ve çalışmamızı sağlayabilecek tek kalem ödeme istiyoruz. Açıkladığımız günden beri hem halkımızdan hem de pek çok başka meslek derneğinden 5 günlük iş bırakmaya destek görüyoruz. Biz halkımızı her zaman toplumumuzun, hastamızın yanındaydık. Onları da bizim yanımızda olmaya çağırıyoruz.